Merhaba, benim ismim Mehmet Kartal. Şu anda Eirene Sanat Kulesi'nde bulunuyoruz. yirmi seneden beri e, ressamım. E, Marmara Üniversitesi'nden mezun oldum iki bin on senesinde ama onun öncesi de var tabii ki. Şu an Eirene Sanat Kulesi'nin içerisinde modern sanat ve e, geleneksel Türkiye sanatlarından oluşan bir sergi var ve hani bu süreklilik arz eden bir şey. İstanbul'un böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü burası çok tarihi bir mekan. Tarihi mekan olmasının yanında İstanbul'un da modernleşme sürecinde modern sanatla geleneksel sanatı birleştirmesi açısından çok önemli bir hizmet yaptığı düşüncesindeyim. E, şunu ifade etmek isterim. Burada farklı tarzdaki sanatçıların bir araya gelmesi ve onların birbirleriyle etkileşiminden ortaya çıkacak ürünler gerçekten çok farklı ve güzel olacaktır. Ben de burada olmaktan çok mutluyum. Yeni başlayan bu projenin sürekliliği olması tabii ki çok önemli ve biz de bunun için burada emek vermek için bulunuyoruz. Dolayısıyla buraya bütün sanatçıları aslında davet ediyoruz. Herkes gelsin, görsün ve geleneksel ile modern sanatın birleşiminden ortaya çıkacak ürünleri hep beraber keyifle izleyelim isterim.